Önce beş yüz sandık için bahsetmiştim. Sonuçlar geldikçe tabii ki katılım oranları daha gerçekçi boyutlara geldi. Ee, şu an itibariyle yedi yüz otuz beş sandıkta alınan ve sayılan oyların neticesinde Tufan Erhürman yüzde altmış iki nokta seksen üç oy oranında görülmektedir. Ersin Tatar ise yüzde otuz beş nokta yetmiş iki oy oranındadır. Şu ana kadar e, sayılan oylardan Ersin Tatar kırk dokuz, e, kırk altı bin dokuz yüz on beş oy almıştır. Tufan Erhürman ise seksen iki bin beş yüz yirmi bir oy almıştır. Diğer adaylardan e, Osman Zorba dört yüz yirmi dört oy, Arif Salih Kırda dört yüz otuz altı oy, Ahmet Boran yüz seksen sekiz oy, Mehmet Hasgüler iki yüz doksan oy, İbrahim Yazıcı üç yüz on iki oy, Hüseyin Gürlek iki yüz kırk dört oy almış durumdadır. Ee, oy, oylar bahsettiğimiz gibi güncellenmektedir. Hatta e, bu oranların yakın zamanda tamamıyla size yedi yüz yetmiş yedi sandığı belir sonuçlarını verebilecek duruma geleceğimize inanmaktayım. Muhtemelen bir on beş dakika içerisinde. Katılım oranı e, söyleyeyim size yüzde altmış bir nokta otuz. Şu an itibariyle yedi yüz yetmiş yedi sandığın yedi yüz otuz beş sandığı bize sonuçlarını bildirmiş olduğu e, sonuçlar itibariyle yüzde altmış bir nokta otuz. E, bu katılım oranı yükselebilir tabii ki. E, şu anda Bilgi İşlem Merkezi'nden bana gelen daha güncel bir rakamı size vermiş olayım. E, yedi yüz yetmiş yedi sandıktan yedi yüz elli üçe çıktık şu anda. E, katılım oranımız yüzde altmış iki nokta seksen üç. Tufan Erhürman yüzde altmış iki nokta seksen, Ersin Tatar yüzde otuz beş nokta yetmiş yedi. Tufan Erhürman'ın aldığı oy sayısı seksen dört bin altı yüz otuz. Ersin Tatar'ın aldığı oy sayısı ise kırk sekiz bin iki yüz sekiz. Yaklaşık e, yirmi dört sandık sonra resmi olan, resmi olmayan sonuçlar tamamlanmış olacak ve size yedi yüz yetmiş yedi sandığın tümüyle sonuçlarını e, aktarmış olacağız. Başka sorusu olan varsa. Sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Evet, saatlerimiz on dokuz on üç ama sonuçlar çok hızlı bir şekilde açıklanıyor. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın açıklamasını canlı ekranlarınıza getirdik. Şimdi yeniden C T P'ye uzanalım. Damla Soyalp'a sözü verelim. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi bu sonuçlar ışığında C T P'de çok bir e, yoğunluk ve e, bir e, hava var. O havanın ne olduğunu Damla'dan öğrenelim. Söz sende Damla.
Evet Pembe, e, az önce Y S K Başkanı'nı dinledik. E, neredeyse sandıkların hemen hemen e, tamamı açıldı da diyebiliriz. Çok az bir sandık e, kaldı ve yüzde altmış ikilik e, Tufan Erhürman'ın e, önde, yarışı önde götürdüğünü gösteriyor. Çok az bir sandık kaldı. Az önce de Y S K Başkanı'nı dinledik. Dolayısıyla Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde tabii biz bu sonuçları yaklaşık yarım saat önce görmeye başlamıştık. Burada Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne gelen sonuçları görmeye başlamıştık. Dolayısıyla burada zaten yüzde altmış bir, yüzde altmış ikilik bir sonuç görülüyordu. Şu anda da hala arkamda görüyorsunuz o tabloda yüzde altmış bir, yüzde altmış iki görünen bir ülke geneli sonucu vardı. Y S K Başkanı'nın da açıklamalarıyla aslında doğru orantılı oluyor. Burada çıkan sonuçlar. Şimdi burada yüzler gülüyor diyebiliriz Pembe. Ve gittikçe de Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Merkezi'nin kalabalıklaşmaya başladığını söyleyelim. Partililer burada e, e, buraya gelmeye başladılar e, ve özellikle gençlerin e, parti genel merkezi önünde e, konvoy oluşturduğunu e, ve sloganlar attıklarını da e, duyduk. E, bunları da sizlerle paylaştık. Sizlere de aktardık bu e, görüntüleri. E, az sonra çok kısa bir süre içerisinde Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı e, ve e, Cumhurbaşkanı adayı Tufan Erhürman'ın e, bu seçim sonuçlarına göre e, bir açıklama e, yapmasını bekliyoruz. E, yoğun bir e, basın e, kuruluşları da e, burada e, yerlerini almış durumda. Bir basın ordusu ifadesini de kullanabiliriz. E, buradaki e, açıklamasının ardındansa bir kutlama yapılacağı e, ifade ediliyor. Bu kutlamanın da Kızılbaş Parkı'nda, yani aslında seçim ateşinin yakıldığı noktada başlayacağı da gelen e, bilgiler arasında, bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Az önce de ifade ettim, burada yüzler e, gülüyor, burada sevinç var, mutluluk var. Cumhuriyetçi Türk Partisi e, Genel Merkezi'nde ortaya çıkan sonuçlar doğrultusunda. Pembe, biz şimdilik sözü yeniden siz, e, size bırakalım, merkeze e, bırakalım. E, yine gelişmeler oldukça Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Merkezi'nden sizlere bilgiler aktarmaya devam edeceğiz.
Peki, Damla'dan almaya devam edeceğiz. Cumhuriyetçi Türk Partisi'ndeki gelişmeleri e, Y S K Başkanı çok hızlı bir şekilde on beş dakika, yaklaşık bir on beş dakika sonra toplam yedi yüz yetmiş yedi sandığın e, açılmış olacağını ve sonuçların e, hızlı bir şekilde e, aktarılıyor. E, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın da ifade ettiği gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde de Tufan Erhürman yüzde altmış iki nokta seksen iki, yüzde otuz beş nokta yetmiş dört, ancak bu e, oranlar e, hızlı bir şekilde değişiyor. Yedi, en son e, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı yedi yüz elli üç sandığın açıldığını belirtmişti.
yüzde altmış iki nokta seksen üçlük bir katılım vardı. yüzde altmış iki nokta seksen, e, seksen iki Tufan Erhürman, yüzde otuz beş nokta yetmiş dörtte e, ülke genelinde Ersin Tatar'ın almış olduğu oy oranlarını görüyorsunuz. Şimdi tüm bunlara baktığımızda bu oylarla ilgili değerlendirme nedir? Stüdyoda konuğumuz da Evet. E, stüdyoda konuğumuz da var. Profesör Doktor Erol Kaymak'la da e, bu sonuçları yorumlamaya çalışacağız. E, ilçe bazlarında da altı ilçede de Tufan Erhürman ilk sırada, Ersin Tatar ikinci sırada. E, detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ülke genelinde açılan sandık yüzde doksan sekiz nokta yetmiş bir, ülke genelinde Tufan Erhürman yüzde altmış iki nokta yetmiş iki, Ersin Tatar yüzde otuz beş nokta seksen dörtlük bir oy. Diğer adayların almış olduğu oylarda da Osman Zorba yüzde sıfır nokta otuz iki, Arif Salih Kırdağ yüzde sıfır nokta otuz üç, Ahmet Boran yüzde sıfır nokta on dört, Mehmet Asgüler yüzde sıfır nokta yirmi iki, İbrahim Yazıcı yüzde sıfır nokta yirmi dört. Ülke genelinde iki, en fazla oy alan ve yüzde altmış iki nokta yetmiş ikilik oyla Tufan Erhürman ilk sırada, Ersin Tatar yüzde otuz beş nokta seksen dört. Peki bu oy oranlarını nasıl yorumlamak gerekiyor? Yönetmenim beni takip ederse stüdyoda konuğumuz var. Profesör Doktor Erol Kaymak'ın da görüşlerini alalım bu oranıyla. Kısa bir süre sonra zaten Yüksek Seçim Kurulu Başkanı yedi yüz yetmiş yedi yedi yüz yetmiş yedi sandığın tamamı açılmış olacak ve ülke genelinde e, katılım oranını detaylı bir şekilde e, ekranlarınıza da gelecek açıklamalarla ilgili. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz stüdyoya geldiğiniz için. Şimdi seçim sonuçları hızlı ve seri, aslında saatlerimiz on dokuz on sekizi ve hemen hemen sonuçlar e, hızlı bir şekilde e, Y S K açıklıyor. Kısa bir süre sonra da toplam sandık sayısı açıklanmış olacak.
Evet.
Katılım oranını, adayların almış olduğu oyları nasıl yorumluyorsunuz? altı ilçede Tufan Erhürman e, ilk sırada gözüküyor.
Aynen, yani olağanüstü, yani bütün ada yeşil görünüyor bu haritada, iskele dahil olmak üzere. E, rakamlar da muhteşem. İnanılmaz rakamlar. Yani Sayın Erhürman'ın topladığı rakamlar referandum niteliğinde. Yani bir bakıma e, top, toplumsal bir uzlaşıya varılmış gibi olağanüstü bir sonuç. Yani tebrik etmekten başka bir şey diyemiyorum.
Katılım oranını nasıl yorumluyorsunuz?
Katılım oranı nispeten düşük.
yüzde altmış iki nokta seksen üç.
Evet, demek oluyor ki e, özellikle iktidar partilerinin tabanlarının e, mobilize etme gayretleri yetersiz olmuştur. Yani bu kendi içlerinde bir hoşnutsuzluk olabilir, genel gidişat üzerine de olabilir. E, ama genel rakamlara da baktığınız zaman e, Sayın Erhürman lehine kaymalar da olduğu belli. Yani e, rakamı göremiyordum buradan. seksen bin üzeri bir oydan mı bahsediyoruz? E, zannedersem evvelki seçimi e, Sayın Tatar e, yetmiş binin altında e, bir rakamla kazanmıştı. Dolayısıyla burada çok ciddi bir e, bir, bir kayma var.